Tarik-i Nakşi hakkında denilen der Tarik-i Nakşibendi lazım amed çar terk. Terki dünya, terki ukba, terki hesti, terki terk. Olan fıkrayı rana birden hatıra geldi. O hatırayla beraber birden şu fıkra tulu etti. Der tarik-i aczmendi lazım amed çar çiz, fakr-ı mutlak, aczi mutlak, şükrü mutlak, şevki mutlak, ey aziz.
Nasıl kafiyeler iyi uymuş değil mi? Buna tahmis diyorlar edebiyatta, tahmis. O şiire benzer bir şiir yazmak. Ona cevap mahiyetinde veya benzer manada bir şiir yazmak, tahmis. İyi bir tahmis olmuş yani. Acaba onun için mi yazmış Üstad bunu? Yani madem Nakşibendi öyle diyor, ama biz de Aczmendi tabirini kullanıyoruz zaten. Der Tarik Aczmendi diyor değil mi?
Der tarik-i Aczmendi.
Evet. Yani Aczmendi tarikinde de dört mesele var. Acz-ı mutlak, fakr-ı mutlak, şevk-i mutlak, şükr-ü mutlak, ey aziz. Risale-i Nur bir irşat hareketidir. Biraz evvel söyledi, Hakim ve Rahim esmalarının tecellisiyle yazılmıştır. İçerisinde boş söz yoktur yani. Hakim ve Rahim isminin tecellisiyle yazılmıştır. İçerisinde boş söz yoktur, şaka yoktur, edebiyat yoktur, şiir yoktur. Kasıtlı yani. Şiir kastıyla, edebiyat kastıyla parça yoktur. Ya nedir? Bir mesleğin hakikatini tespit ediyor. Bir hareketin tarzını tespit ediyor. Nakşibendi de böyle demiş. Ondan şu fıkra tulu etti. Öyle mi diyor?
O hatırayla beraber birden şu fıkra tuğla etti.
Şu fıkra tulu etti. Demek bu da bir zuhurat. Yeni bir şey çıkmış. Yeni bir şey çıkmış. Burada iki durum var. 1931'de yazılmış zannediyorum bu mektup. Başta var mı kaç tarihinde yazıldı?
Yazılmamış efendim.
Dördüncü mektup 31'de mi yazılmış Mustafa Bey?
Bakıyorum efendim.
30 Barla efendim.
Hı?
1930 Barla.
Yaz başına onu. 1930 Barla. 1930 senesinde Barla'da yazılmış. 1930 senesi ya o zaman eğer geç olduysa veyahut da birkaç ay sonra Menemen hadisesi patladı. Türkiye'de Menemen hadisesi meşhur bir Menemen hadisesi vardır. O Menemen hadisesi münasip 31'de oldu bildiğim kadarıyla. Türkiye'de ne kadar dişe dokunur alim, ulema, kamil, hoca, mürşit varsa hepsi toplandı. Bütün Türkiye genelinde ve hepsi ağır cezalarla, idamlarla cezalandırıldı. <clears throat> Ta Menemen'de olan bir hadise Ege'de, Menemen'de olan bir hadise yüzünden Erzurum'daki alimler getirildi. Sizin de bu işle alakanız var diye. Ta İstanbul'da Erenköy'deki Muhammed Esad Erbili Hazretleri alındı götürüldü. Erenköy'deydi burada. Sen de bu işle alakan var diye. Burada iki durum var. Bir, Nakşibendi'yi ayrı bir tarz ile söylüyor fakat bir Aczmendi çıktığını söylüyor. Özelliklerini de yazıyor. İki, Nakşibendi'yi kendi dairesine almış üstad. Nakşibendi'den tulu eden şu meydana geldi tarzında bence ikinci mana daha kuvvetli. İrşat dairesine almıştır. Nakşibendi'yi 1930'da 31'de Nakşibendi'yi İrşat dairesine almış. Bu dördüncü mektup onu söylüyor. Bu fıkradan bu fıkra tulu etti. Yani onun bir şey, başka bir şekle inkılabı tarzıdır bu. Bir şeklidir yani. Mesela Nakşibendi'de ne diyor? Der tariki Nakşibendi lazım Ahmet çarı terk, terki dünya, terki ukba, terki hesti, terki terk. Dünyayı kabul ediyor, terkini istiyor. Terki dünya. Terki ukba. Ahireti kabul ediyor, terkini istiyor. Terki hesti, vücudunu terk etmek, terki de terk etmek. Fakat Aczmendi'de ne diyor? Acz-ı mutlak. Mutlakta mertebe yok. Kabul etmiyor yani. Acz hatvesinde mahlukatı bir vücut, mahlukata bir vücut vermiyor.
Mahlukatın kendine bakan cihetiyle, mana ismi cihetiyle bir mevcudiyetini kabul etmiyor. Aczi mutlak, mutlak, fakr mutlak, fakrın mertebelerini kabul etmiyor. Aczin mertebelerini kabul etmiyor. Aczi mutlak, fakr mutlak, şevki mutlak, şükür mutlak. Yani dört hatvede mutlak tabirini kullanıyor. Mutlak tabirinde tolerans yoktur. Mutlak tabirinde sıfır. Tolerans sıfırdır. Aksini kabul etme yoktur yani. Aksine bir vücut verme yoktur. Böyle mühim bir şey var burada. Bu ibarelerde böyle mühim bir şey var. Benim kanaatimce yanlış olabilir. Bu tarihte bu fıkra ile dördüncü mektup yazıldıktan sonra manevi tasarrufunu Bediüzzaman almıştır. Nakşibendi'nin manevi tasarrufunu Hazret Bediüzzaman almıştır. Manevi tasarrufu burada devam ediyor. Buna delilim de var ama sıkıntı çıkarır. Buna delilim de var, sıkıntı çıkarır. Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinin mümessili aynı vaziyette, aynı kuvvette, aynı tasarrufta devam eder. Bu o ana mahsus bir şey değil yani bu. Şu anda da o hal, o mana devam eder. O kısmı bir daha oku bakalım. Senden sır saklanmaz. Bir parça mahremdir. Fakat senden sır saklanmaz. Oku.
Bir parça mahrem bir sırdır. Birincisi bir parça mahrem bir sırdır. Fakat senden sır saklanmaz.
Az inovasyon onu sual ediyor.
Hı?
Az inovasyon onu sual ediyor ama sırrı sual ediyor.
Sır diyor. Sırrı ancak sır kimdeyse o bilir veya kime söylediyse o bilir. Öyle değil mi? Sır bilinmez yani.
Öyle ama şimdi burada sırrı da bu sır diye buraya yazılmaz ki. Yazdığına göre bilenler var yani.
Sır budur işte. Sırrı konuşuyoruz. Tarikat kurmuş yani. Der Tarik-ı Aczmendi. Ne demek? Aczmendi tarikatında dört şey var.
Acz-ı mutlak, fakr-ı mutlak, şevk-i mutlak, şükrü mutlak, ey aziz. Üstad Hulusi Bey de fehimtu sadakna diyor. Bu mektuba karşılık. Fehimtu anladım diyor. Başımdan gözüm üstüne diyor.
O zaman
Sır olduğu için fazla konuşmuyor Hulusi Bey de.
Aciz inovasyona Aczmendi ol diyor efendim. Aciz inovasyona yani diyor.
Biraz zor. Az inovasyon biraz zor.
efendim suali arz ettim. İsterseniz bir bakın.
Geldi mi?
Evet efendim.
Efendim o sır saklanmaz dediği Hulusi Efendi'ye yani
Hı? Senden sır saklanmaz diyor.
evet yani
Yani sen benim mahremimsin.
evet.
Ben sana sırrımı söylerim. Öyle değil mi? Sen benim mahremim, sır mahremisin yani. Mübarek efendim, üstadımızın bir parça mahrem dediği sır Aczmendi midir? Evet. Aczmendidir. Orada söylüyor zaten. Buyur.
Bir parça mahrem bir sırdır. Fakat senden sır saklanmaz şöyle ki.
Bir parça demeseydi zaten buraya yazmazdı üstad. Tam sırrı buraya yazmaz üstad. Allah-u Alem o tam sır Feyzi Efendi'de. O tam sır Feyzi Efendi'de. Feyzi Efendi vefat etti. Gitti mi? Gitmedi. O çıkacak. Aczmendi'nin vazifesi de ondan devam edecek. Allahu Alem. O sır çıkmadı da ortaya. Bu bir parça sır olduğu için kitaba yazmış üstadımız. Evet.
Efendim şimdi derslerde dinledik. Hazreti Üstad ne varsa kitabına yazdı ve gitti. Hulusi Efendi'yi de misal verdiniz. Hulusi Efendi de ne varsa kendisine aktardı gitti. Sultan Hazreti
Aktarılması lazım gelenler. Söylenmesine mezuniyeti olduğu şeyler, mezun olduğu şeyleri söyler. Başkasını konuşamaz. Yani <clears throat> üstadın söylediklerinin hepsi Risale-i Nur'da var. Risale-i Nur'un anlaşılması devrelere, zamanlara, insanlara, muhataplara bağlı. 1985'ten evvel Aczmendi'nin ne olduğunu kim ne biliyordu? Burada yazmıyordu mu? Bu 85'te yazılmadı bu mektup. 1930.
30. 55 sene önce.
55 sene önce. Bunu Aczmendi diyen adam da tam 25 sene bunu böyle okudu.
Bir şey anlamadı. Aczmendi diye bir şey, ayrı bir şey anlamadı yani. Öyle okuduk geçtik. 25 sene. 25 senenin sonunda bir Aczmendi anlayışı ortaya çıktı. Bu eserden.
Efendim peki
Zaman, mekan, muhatap, Risale-i Nur kendini o nerede lazımsa orada açık ediyor. Ayrıca da yazılacak yazılacak dediği şeyler acaba yazılmadı mı? Risale-i Nur'da müellif bir tane var, ikincisi yok. Acaba yazılmadı mı? Ne diyorsun?
Naşirler sınıfına girecek diyor. Yazacak demek.
He?
Naşirler sınıfına girecek diyor. Sınıfı geç.
Tamam, girecek. Sen naşirsin şimdi işte, neşrediyorsun. 89 devlet sen dinliyor. Naşrediyorsun işte. Naşirlerden değil misin sen şimdi? Bu adam naşirlerden değil mi? Risale-i Nur'un dersine geliyor. Yine neşrediyor. İsteyen, ihtiyaç olan yerlere söylüyor. Naşir. Müellif değil. Naşir.
Ayet-i kerimeyle de efendim yani orada vazifeyi ayet-i kerimeyle de vazifeyi söylüyor. Ayet-i kerimeyle de vazifeyi söylüyor değil mi efendim? Yani Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e vahyolunan hikmet ve tulu,
Evet. Evet. <clears throat>
ayet-i kerimede de hikmet sahibi diyor kendisine hikmet bahşedilen.
Evet. Tabii. Ki Allah kime hikmet verdiyse ona iyilik verdi. وَمَنْ يُؤْتَ الْهِكْمَةَ فَقَدْ اُتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا.
Yani burada Aczmendi'yi söylemesi de ayet-i kerimeden
Elbette hikmet. Bu dördüncü mektup tarikat kurduğunu açık net ismiyle beraber yazmış. Der Tariki Aczmendi. Şimdi diğer kardeşler bunu altına izah yaparken kısa notla Nakşibendi'de diyor ki Nakşibendi tarikinde dört şeyi terk etmek lazım. Aczmendi'ye gelince Aczmendi yolunda. Aynı tabirler güzelim. Yukarıda Der Tariki Nakşibendi Nazım Ahmet Çağrı terk. Aşağıda da Der Tariki Aczmendi. Aynısı. Orada tarikat tabirini kullanıyor, aşağıda yol tabirini kullanıyor. Dert ne yani? Ha? Ne dert ne? Üstad böyle bir şey demişse sen niye saklıyorsun? Bilmiyorum ki. Onu anlamıyorum yani.
Şimdi ektiğin tohumlar rahmet ilahiye mazhar olursa içemezsiniz diyor.
Yani bunu senin gizlemenle, saklamanla bunlar kaderin attığı oklardır.
Burada sır diyor.
Bunların önüne durulmaz ki.
Efendim şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Hani Aleyhisselatü hadis-i şerifte Aleyhisselatü Vesselam efendim Cenab-ı Hak şeytan-ı laneye Adem Aleyhisselam'a iman etmesi, secde etmesini söylüyor. O da Cenab-ı Hakk'ı bildiği halde iman etmiyor ve aleyhinde çalışıyor. Burada da mesela tarikatlı olmakla beraber irşat ve mürşit fenafil ihvanı söylüyor. Buna da
Çok güzel benzettin. Şeytan gibi iş.
bu sefer
Ben cesur değilim o kadar.
<laughs> ben söyleyeyim efendim.
Çok güzel bir benzetme yaptın.
Yani bildiği halde üstad.
<laughs> Açık bir şey ya.
Evet efendim.
Bunu gizleyecek bir şey yok ki. Der tariki Nakşbendi, lazım Ahmet çarı terk, terki dünya, terki ukba, terki hesti, terki terk. Aşağıda bu fıkradan şu fıkra tulu etti. Oradan çıktı. Bu fıkradan bu fıkra çıktı. Kalbediyor, yani değiştiriyor, hal değiştiriyor. Ne diyor? Der tariki Aczmendi, lazım Ahmet çarı çiz, arz-ı mutlak, fakr-ı mutlak, şevk-i mutlak, şükrü mutlak, ey aziz. Yukarıdaki tarikat aşağıdaki yol oluyor. Kardeş buyur öyle biraz daha oku.
Birincisi, bir parça mahrem bir sırdır fakat senden sır saklanmaz.
Bir parça demese zaten buraya yazmazdı. Sır yazılmaz yani sır. O bir araya geldiklerinde veya manen veya bir şekilde kendisine ulaştırılır. Ama bir parça sır olunca buraya yazmış. Ama bir parça sır da gele gele 1985, 1925, 60 sene sonra ortaya çıkıyor. Bir parça sır dediği de 60 sene sonra anlaşılıyor. Azimle neyle ortaya çıktı? Yani
Şöyle ki, ehli hakikatın bir kısmı nasıl ki ismi veduda mazhardırlar ve azami bir mertebede o ismin cilveleriyle, mevcudatın pencereleriyle vacibül vücuda bakıyorlar. Öyle de şu hiç ender hiç olan kardeşinize yalnız hizmeti Kur'an'a istihdamı hengamında ve o hazine-i bir nihayenin dellalı olduğu bir vakitte ismi Rahim ve ismi Hakim mazhariyetine medar bir vaziyet verilmiş. Bütün sözler o mazhariyetin cilveleridir. İnşallah o sözler ve me yu'tel hikmete fakat utiye hayren kesira sırrına mazhardırlar.
İkincisi, Tarik-i Nakşi hakkında denilen der Tarik-i Nakşibendi lazım amed çar terk. Terk-i dünya, terk-i okba, terk-i hesti, terk-i terk. Olan fıkrayı rana birden hatıra geldi. O hatırayla beraber birden şu fıkra tulu etti. Der Tarik-i Aczmendi lazım amed çar çiz. Fakr-ı mutlak, aciz-i mutlak, şükrü mutlak, şevki mutlak ey aziz.
Efendim burada 1930 yılında yazıldı değil mi bu eser?
Evet.
Birden birden geliyor üstadımızın aklına. Yani bu birden ne demek?
Zamansız onu okurken bu çıkıyor ortaya. Onu okurken bu kalbine geliyor. Zuhur ediyor yani. Düşünerek ilmi bir şeyi bunu şöyle söyleyeyim, böyle söyleyeyim yok. Birdenbire zuhur ediyor kalbine. Zamansız. Birdenbire. Bir tarikat kuruyor yani. Bunu ta 1921'de 10. Risale'de de yazmış. 1921'de 10. Risale'de de yazmış. Seri-i Seyr olan, orayı bul bakayım, 10. Risale'de.
O yani hatıra diyor da hatır, hatır, esas hatır değil mi efendim? Hatıra değil de hatır. Bu da hatıra diyor da hatır. Herhalde.
O kelime manasını şey yapamıyorum.
Yani o şey Sedat kardeş hatıra diyor da hatır bildiğim kadar o.
Burada hatıra yazıyor.
Evet.
Yani
Yani 1900 Yuşa Tepesi'nde 1921 mi?
Evet.
21'de.
21.
Buldunuz mu?
Evet.
Oku orayı.
İlem eyyühel aziz. Tevfik-i ilahi refiki olan adam tarikat berzahına girmeden zahirden hakikate geçebilir. Evet, Kur'an'dan hakikati tarikatı tarikatsız feyiz suretiyle gördüm ve bir parça aldım.
Evet. Kur'an-ı Kerim'den hakikatı tarikatı tarikatsız, yani tasavvufa girmeden gördüm ve bir parça aldım. Tekrar baştan oku onu. Şu,
Tevfik ilahi refiki olan adam
Allah'ın yardımı bir adama gelmişse, tevfik ilahi refiki olan adam, Allah'ın yardımı bir adama gelmişse, evet,
tarikat berzahına girmeden
evet, tasavvufa girmeden Evet.
Zahirden hakikate geçebilir.
Geçebilir.
Evet, Kur'an'dan hakikati tarikatı tarikatsız feyiz suretiyle gördüm ve bir parça aldım.
Evet. Tasavvuf ilmine girmeden, tasavvuf yoluna girmeden hakikati tarikatı, tarikatsız yani tasavvufsuz bir parça gördüm ve aldım. Tarikat almış yani. Kur'an'dan tarikat almış. Evet.
Ve keza maksudu bizzat olan ilimlere ulûm-u âliyeyi okumaksızın isal edici bir yol buldum.
Evet.
Seri-i seyir olan bu zamanın evladına kısa ve selamet bir tarikı ihsan etmek rahmeti hakimanenin şanındandır.
Hakimenin şanındandır. Evet. Bu zamanın evladına kısa ve selamet bir tariki ihsan etmek rahmet hakimenin şanındandır. Çünkü bu zamanın adamı seri seyir. Seri seyir, durmuyor. Zamanı yetişmiyor. 24 saat yetişmiyor yani. İstanbul'da yaşayana bilhassa o 24 saat kafi gelmiyor yani. Mehmet kardeş kaç saattir yoldasın buraya gelirken? Ha, ne kadar oldu yoldasın?
Ben mi efendim? Yarım saat efendim. Yarım saat.
Yarım saat. Çok erken gelmişsin, şey demek trafik yok.
Evet.
Yani senin oradan Kartal değil mi?
Evet efendim.
Kartal'a biz çok gittik geldik. Bir saatte 2 saatte bazen yol sürüyor trafikte. Seri seyir bu zamanın adamı. Şahap ne kadar geldin? Şahap. He? 40 dakikada. Geçen gün de birisi 3 saatte gelmiş.
3 saatte gittik efendim.
He. Zafer de 3 saatte gitmiş. Seri seyir olan bu zamanın evladına bu kadar zamanı kıt yetiştiremiyor. Kısa bir tariki ihsan etmek rahmet hakimenin şanındandır. Kısa tarikat, öbürleri biri 7 hatvedir, biri 10 hatve, bu 4 hatvedir.
Efendim ben sualleri yetiştiremiyorum. Yani çok fazla sual.
Evet, herhalde burada durduracağız. Zaten vakit kalmadı. Hoca efendi yavaş yavaş böyle yerinden oynamaya başladı. Görüyorum. Yeter dercesine. Bir bakalım hele Mustafa Bey. Turabi. Selamünaleyküm muhterem efendim. Üstad Hazretleri vazifeli olarak Nakşi ve Kadiri tarikleri hakikat mesleğinde birleştirmiş midir? Birleştirmiştir. Birleştirmiştir. Şeyhini muhafaza eder. Eğer yoksa şeyh aramaz, dahil olur. Cadde-i Kübra yolu işaretiyle ahirde hepsi cem olacak. Diğer tariklerde hakikat mesleğinde cem olacak diyebilir miyiz?
Yani böyle demesen olur. Ama dediğin için olmaz. Yani demeden bunlar olur. Onu demek istiyorum. Üstad Hazretleri bu manevi tasarrufun altına girmesine rağmen Nakşibendiler gelsin benden ders alın dememiştir. Herkes kendi yolunda, izinde, maneviyat ayrı bir şeydir. Maneviyatta tasarruf altında olur. Ama kendi yolunda, işinde onun nereden tasarruf edildiği bilinmez. O kendi yolunda gider yani. Yani bu tarzda bir ifade kullanmadan Turabi kardeş, bunu böyle bilmek mümkün. Bu sizin dediğiniz gibi bilmek mümkün. Ama bu tabirleri kullanmadan, ortalığı karıştırmadan.